Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size yeni YouTube kanalıma video yüklemek için aktarma nasıl yapılır? Ben aktarma yaptığım için maalesef size bir şey gösteremeyeceğim. Test tüpünü hemen size şöyle pamuğumu alayım. Size iyi bir şekilde göstermek istiyorum. İçinde karıncalarımız olduğunu düşünüyoruz. Şu sabitleyici tuz. Karınca satından alabilirsiniz. Ya da karınca satın almanıza gerek yok. Şu şekilde boru yeter. Yani borular her yerde satılıyor. Nal burada filan satılıyor. Bunu şey yapacak şekilde bu şekilde sarıyoruz. Böyle. Ondan sonra mesela göstereyim. Bu şekilde de sıkıştırabiliyoruz ve buradan geçebiliyorlar. Şimdi size aktarma nasıl yapılır onu göstereceğim. Size az önce anlattığım hortum yöntemiyle de yapılabilir. Yani illa bunu almanız gerek yok. Ama bu daha bir net, yani kaçar mı kaçmaz mı? Bunu bu şekilde çok az almışım. Sizin için biraz kullanacağım. Bunu bu şekilde sarıyoruz. Çiyanlardan çıkmasınlar diye içine sokuyoruz. Ondan sonra diğer bağlayacağımız yere de aynısını yapıyoruz. Şimdi içinde kraliçe karıncamız şurada düşünelim. Burada dolaşıyorlar. yüz yüz elli tane işçimiz oldu. Bu şekilde karınca satını alabileceğimiz bir tıpa gibi şeye, tüpleri sığabilecek bir kapalık var. Büyük hortum mesela şu şekilde nal burada alabileceğiniz şeffaf bir hortum. Aynı kesilmiş hali sadece. Alıyorum. Bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Ondan sonra geçireceğim yeri ee, nasıl desem, mesela şunu da göstereyim. Ama buraya sığmayabilir benim şeyim. Neyse yine de göstermeye çalışacağım. Şunu da kaldırayım. Şurada gördüğünüz gibi bir pamukla kapatılmış bir deliğimiz var. Açıyorum deliğimizi. Buraya yeni yuvalarıymış gibi düşünün. Diğer yuvada gösteremem. Bunu bu şekilde taktım arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra bu şekilde. Ama bu hortum bu deliğe olmayacak. Zorlamam gerekecek. Direkt normal girse de ben size göstermek için göstereceğim de. Benim de girmedi o, yani karınca satını aldım ama girmedi. Şu şekilde düşünelim. Ee, bu şekilde ya yapamadım ya.
Bu şekilde girdiğini varsayarsak bu şekilde. Burayı yuva olarak yapıyoruz. Herhangi bir, şu an zaten bizim flaşımız yanıyor. Bunu bir ampul yanıyor gibi düşünelim. Ya da benim el feneri. Kraliçe karınca burada demiştik değil mi? Rahatsız olacağı bir şekilde bir ışık tutuyoruz. Ve bu e, benim çok uzun sürdü. Ben resmen bir gün falan bekledim. Bekliyoruz ve e, kırk dakika, bir saat, bir buçuk saat falan sürecek gibi. E, normalde öyle oluyor. Bunlar önce kraliçe karıncadan önce önden bu şu an burada dolaşan karıncalar gibi. Şöyle dolaşan karıncalar gibi ilkten gidecekler ve etrafı keşfedecekler. Keşfedenler e, karanlık tabi gidecekleri yeri karanlık tutmamız lazım. Bunlar karanlık ve nemli de olması lazım. Yani buna göre nemli olması lazım ki hem nemli hem karanlık, burası güvenli deyip oraya geçme ihtiyacı duysunlar. Ee, oraya ışığımızı tutuyoruz. Orayı karanlık tutuyoruz. Nemli tutuyoruz. Bir süre sonra yumurta taşıma gerçekleşiyor. Yumurtalar taşınıyor ve ondan sonra kraliçe karınca geçiyor. Ee, geçtikten sonra yavaş bir şekilde test tüpümüzü çıkarıyoruz. Yine eşyalarımızı koyuyoruz. Ve yeniden çıkmamaları için herhangi bir yine pamuğumuz sokuyoruz. Ben şu şekilde ben böyle kıvıracağım. Bu şekilde soktuktan sonra aktarmış oluyoruz. Ee, başka eklenecek bir şey yoktu. Ben size şu şekilde anlatayım. Aynı işlemi şunun olduğu yerden bunu takarak yaptım. Işığımı koydum. Herhangi bir ampulümüzü alıyoruz. Kraliçe karıncanın üstüne rahatsız olacak şekilde tutuyoruz. Ve aktarma gerçekleşiyor. Bir de geçeceği şunu takayım. Aktarmayı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Zor bir şey değil ama bazı tabii ki birkaç tane karınca kaçıyor. Onu da zaten bahçesine direkt bağladıysanız direkt bahçesine atıyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.